Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Maduro, bunu Türkiye ile yapıyoruz, İran'la da arzu ediyoruz. Değerli izleyenler, Maduro Türkiye ile Venezuela arasında günlük doğrudan uçuş yapıldığını hatırlatarak aynısının gelecekte Venezuela ile İran arasında da olmasını arzu ettiklerini söyledi. Venezuela-İran yüksek düzeyli karma komisyonu kapsamında iki ülke arasındaki ticari hedef 10 milyar dolar olarak belirlendi. İmza töreninden sonra Maduro tarafından reisi 1. sınıf El Libertador nişanı hediye edildi. Reisi konuşmasında zalim emperyalizme direnen Venezuela'nın dirayetli, asil ve değerli halkına saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Bizler zor zamanların dostuyuz ifadesini kullandı. Reisi, ilk etapta hedefimiz bunu 10 milyar dolara çıkarmak, bunu planlıyoruz. Bir sonraki adımda ise hedefimiz 20 milyar dolar seviyesinde çıkmaktır değerlendirmesinde bulundu. Reis ayrıca iki ülke arasındaki işbirliğini derin ve stratejik buluyoruz dedi. Eski devlet başkanı Hugo Chavez'in 21. yüzyıldaki tarihi rolüne ve vizyonuna sadık olduklarının altını çizen Maduro, İran ve Venezuela'nın adil ve anlayışlı bir dünyanın inşası için birlik ruhuyla hareket ettiğini kaydetti. Maduro, Trump Venezuela halkına karşı insanlık suçu işlediğini itiraf etti. ABD'nin emperyalist gücünün amacı Venezuela'nın petrolünü ve zenginliklerini ele geçirmektir ifadelerini kullandı. Ayrıca Maduro, dünya imparatorlukları ve hegemonyacıları bitmeli. Dünyadaki tüm bölgelerin, tüm kültürlerin, tüm halkların kimliğine saygı duyulmalı diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.